Geçin.
Oğlum insan öldürme vaktin geldi falan diyor bu.
O zaman
Ne?
İnsan öldürme vaktin geldi diyor. Aa, silah var oğlum elinde.
Aa biz canavar.
At bir şey yap.
Aa.
Evrende her gelene ateş mi edeceğim, ne yapacağım? Şarjör tüfeği. Uy! Yunus herkes. Of çok güzelmiş lan.
Ne?
Güzelmiş.
Bu.
Yunus kare verdi bana.
Şimdi bunu yere atsam ne olur?
Ona 5 lira verme, buna 10 lira ver. Bu çok güzel.
Yere atsam gider.
Ben sana yedim, çok kötü oldum.
Bunu mu beğenmedin?
Hı.
Oğlum içinde jel var, manyak mısın? Jel değil zaten.
Ha.
Aslında boyadan yapılmış Eymen abi.
Ben
Lan.
Jelden bir keresinde kusmuştum.
Hmm. O adam burada, adam burada.
Ben jelini yemem.
Öyle bir jel değil yani.
Yok.
Dondurulmuş jel.
Ondan da kusmuştum eskiden.
Ya eskiden bebektin sen ya.
Eski oğlum Esma teyzeye gitmiştik. O zaman 5 yaşındayım.
Esma teyze kim?
Ben burada mal gibi duracağım, var mı oğlum?
Benim yani teyzem. Hani Yaren bak.
Neden hala bir şey gelmedi?
O benim teyzem. Beyza Esin'in yanına gitti İstanbul'a.
Onu Beyza'ya nereden geldi?
Şunlar var. Ya acımız kareymiş. Kapat kapıyı, kapat.
Bebekle bir güzel. Bugün hava çok sıcak.
Ne var ki burada?
Eymen abi bugün hava çok sıcak.
Niye?
Herkes için zıplama bir time.
Eymen abi bugün hava çok sıcak.
Hı.
Yemin ediyorum çok sıcak. Kölelik değil.
Allah vur.
Yemin ediyorum.
Ya. Ben yapıştırdım. Ben yapıştırdım içinde.
Ben yapmayın.
Niye çıkartıyorsun?
Tamam.
Geri tak.
Zaten yere mi atıyorsun sence?
Hayatta çıkar.
Yeter lan artık ama.
Teşekkür ederim. Buraya atmayın.
Emir böceğe yapıştırdım.
Bak sen de oraya atma. Paten sürüyoruz orada.
Aynen böcek nerede?
Bak burada. Şimdi yapıştırıyorum.
Böcek değil ki oğlum.
Ne? Ne?
Dışarı atma çöpleri buraya at bence.
Boş ver. Lan bu ne ya?